Abi bir şey diyeceğim. Benim tekerlekler yere değmiyor ki. Vallahi yere değmiyor. Bak dönmüyor araba. Abi dönmüyor. Arka önü kalktı arabanın. Gidiyor, düz gidiyor. Abi gidiyor. Fren tutmuyor abi, gidiyor abi. Abi gidiyor. Yapma. Biniyor, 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 biniyor. Biniyor, biniyor. Bindi mi bindi. Arabanın sırtına bindi. Anası düşme lan. Lan geliyor lan, geliyor geliyor. Sokayım, üstümüze düşüyor az kaldı lan. Herkese merhaba, bugün yapıyorum. Bir videosundan selamlar. Başlıktan ve kapaktan gördüğünüz gibi bugün çok uzun süredir yapmak istediğim bir seriyle karşınızdayım. Nasılsınız, umarım keyifli her zamanki gibi bin karşınızda dostlarım. Bugün ne yapıyoruz? beş değil altı araba üst üste koyma serisi yapacağız. beş altı aydır yapmıyordum ve bir sürü istek geldi. Bayağı çok istek geldi. Ben de o zaman yapayım dedim. Madem bu kadar çok istek var, yapayım dedim ve bugün onu yapacağım dostlar. Yeni arabalarımız var. Yeni tatlı çıtır arabalarımız var. Bakalım bu arabaları yapacağız. Normalde ben bu seriden ilk arabası hep Fiat Bis yapıyordum ama Fiat Bis tarih oldu. Araba yok oldu. Vallahi bildiğiniz tarihten yok oldu. Ben de bugün Fiat beş yüz D mi ne bu, bununla yapacağım. Bakalım ne olacak diyorum dostlar. Kanala ilk defa geldiyse öncelikle abone oluyorsun. Yan taraftan bildirim açıyorsun. Bana destek olmak için like atıp yorum yapıyorsun. Bunlar benim için çok önemli. Bunları yaptığı için teşekkür ederim. Ve yoluma sizin için devam ederim. Hadi bakayım. Şöyle vitesi bire takarım. Yollara akarım aga. Hadi bakayım. Bu arada artık Steam Deck'imiz var. Şu an şey görüyorsunuz değil mi? <laughs> Steam Deck'te ilk videomuz. Yani bundan sonra oyunda baktım çok ses gelecek. Buradan kapatıp açabileceğiz. Aki Deck. Aki yaptı, ellerine kollarına sağlık. Bunda nasıl yapıldığı veya belki de yapar satar bilemem yani, bilemeyeceğim ama çok tatlı çıtır güzel oldu. Bundan sonra yani hop böyle sesi istediğim zaman burada tık tık kapatıp açabiliyorum. Hiç ana menüyü açmaya gerek kalmadı. <laughs> E, tarih olan bir şey söyleyeceğim size. Ses ayarı yapılmayan video video değildir lafımız var ya. Bundan sonra ses ayarımız olacak da buradan olmayacak, buradan olacak. <laughs> Neyse, ilk arabamız yakındı. Hemen ilk arabanın üstüne atalım, sonra ikinci arabaya doğru gidelim. İlk arabamız buradan hemen hemen minnacık minnacık yapıştıralım. Şimdi ilk arabayı sadece F on bir menüsünden atacağım. İkinci arabayı itibariyle onu normal üst üste bindirme çekici mantığıyla yapacağız. Bilginiz olsun. Ama ilk araba F on bir menüsü, çünkü bu arabayı buraya bindiremeyiz. Normal şartda bu araba bu arabanın üstüne binmez. Ama bunu biz C'ye basıp ilk arabayı göstereyim. F on bir menüsünden gelip araba üstüne tıklarsak, bu tıkladığım arabayı da şöyle götürüp burada hafiften böyle viraj aldırıp viraj <laughs> arabayı viraj aldırmak. <laughs> Kaç kilo olsun viraj? <laughs> Kendi kendime espri yapıp kendi kendime güldüm. Biz de böyle bir delikanlıyız, hadi bakayım. Araba yok böyle oturttuk mu oturttuk, tamam. İstobet. Evet, sıradaki aracımız bu. Hilux, Hilux sevdamızı kimse sorgulamasın. Hadi bakayım, Hilux'la gider zaga. İkinci araba itibariyle böyle de bu biraz şey oldu ya. Erkenden sallanacak gibi ya. İnşallah fazla sallanmaz diyeceğim de. Abi fazla sallanıyor lan bu.
Harbi bir tık fazla sallanıyor. Arabanın sırtına araba bindi. Arabaları ilk dakikadan devirmeyek lan. İlk dakikadan devirmez inşallah var ya. Normalde bu üçüncü dördüncü arabada üçüncü arabaya kadar devrilmezdi. Üçüncü araba da devrilmezdi ama. Bak şimdi bunda mesela araba sesi çok. Hemen şunu ufaktan bir kısalım. Hatta biraz daha kısabiliriz. Oğlum niye bu kadar çok sesin var senin lan? Manyak araba. <laughs> Bana mı çok geliyor bilemedim ki. Neyse hadi bakayım. Ben bunu oynarım artık bundan sonra. Böyle tak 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 diye oynarım yani. Ne bileyim. <laughs> Güzel oldu gibi ha. Yardırınca direkt ses bağırıyor araba. Evet ikinci arabamız da şu sol taraf mıydı? Oğlum ben arabaların yerlerini unuttum galiba ya. Video hazırlığı yaparken onu unuttuk. Vay arkadaş. Aynen bu sol taraf. Dayı Allah belanı vermesin senin. Antifriz orada öyle girilir mi? Geç. Geç geç. Manyak ya. Direkt sağa doğru atladı ya. Aha araba iyice oturdu. <laughs> Neyse daha iyi oturdu. Bagaj kapağımız açıldı. Şimdi şuradan şöyle sola döneceğiz. Şurada evin orada diğer araba. Onu alacağız. Sonra bir arabada gideceğiz. Of, bugünkü arabalarımız böyle dev gibi. Arabalar üst üste dev gibi yapacağız. Ee, yardırayım mı? Ee, oğlum yalnız gaza basınca da şahlanıyor ha. Eyvah, bu buradan sığar mı? Bu buradan sığmaz ki. <laughs> Lan araba buraya sığarsa da. Abi bir dakika, bu iş böyle olmaz. Biz bunu bunun içine bindirmeyek o zaman. Ben gelip bunun içine bindirecektim de kapıdan geçmez sonra. Ben burada döneyim, dışarıda bindireyim bunları en iyisi. Tamam dur, hatta sen burada dur dayıcım. Tamam ben şu diğer arabayı önce bir götüreyim dışarıya. Yürü bakayım aslan parçası. Şöyle. Gel şöyle dön. Aa, bu da Aki'nin modu. Ulan Aki'nin modları Aki'nin modları versus Aki'nin modları mı yapsak? <laughs> Ya bak şimdi dayıcım dur. P'yi alma sadece. El freni de çek. Ne olur ne olmaz. Ön falan kaldırmaz. Gelme abi ayran. Kalk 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 kalk. Bunun işte arkasına sırtına geri geri binelim değil mi? Bunun arkasına geri geri binmek lazım. İleri ileri binmeyelim. Geri geri binelim. Tarzımız farkımız olsun. İnşallah bu bayırdan çıkarken bir sorun yaratmaz. Bakayım. Yani geri geri binmek daha iyi olur ya. Geri geri binek buna. Yük arkaya binsin yoksa deviririz yolda. Bizim sağımız solumuz belli olmaz. En iyisi geri geri direkt geleyim ben. Niye o kadar ileri gittim? Geri geri çıkarız buna. Devam ederiz oradan da. Hadi başım. Gel kardeş. Dur yanlış araba. Hah. Gel. Ha, bu Hilux şey paket Hilux. <laughs> Anlayan anladı. <laughs> Anlamayanlara anlayanlara yorum olarak yazsın. Anlayanlar anlamayanlara yorum olarak cevap versin. Ne paket Hilux oldu anlamayanlar anlamadım. Ne paket Hilux yazsın. Anlayanlar da anlamayanlara bu paket Hilux yazsın. <laughs> Hı. Abi.
Tamam. Ya ortalayamadım ya. Bir dakika, ortalamam lazım benim bunu. Bir türlü ortalamıyor. Niye bu kayıyor böyle? Gel biraz daha ileri. Tamam. Güzel. Oldu gibi ha. Vitesi de bir de bırakalım. Ne olur ne olmaz. Sırt sırtta. Üçüncü arabayı bindirdik. Gidiyoruz dörde. Dört var, beş var, altı var. Bak dörde kadar sıkıntı yaratmaz da. Yani bunu da böyle taşırız da. Dörtten sonra sanki bir tık sıkıntı yaşatacak gibi ya. Aa dur bakayım önü kalkacak mı arabanın? Kalkacak mı lan önün? Kalktı bak. Kalite. <laughs> Ağırlık kaldı. Oğlum yamuldu lan. Dur dur dur. Hemen kapatmalıyız yoksa yamulacak bu iyice. <laughs> Daha fazla yamulmadan kapan kapan in aşağı. İn lan aşağı. Araba in lan aşağı diye. İta itaat et lan. <laughs> Biz de böyle bir delikanlıyız. <laughs> Şunu da iyice indirdik mi? İndirdik arabayı. Yani biraz fazla mı basık oldu ya? Sanki erkenden abi çok erkenden yamuldu gibi ya. Dördüncü arabadan sonra gidebilecek miyiz ki? Dördüncü araba çok da yakın değil yalnız. Öyle çok yakın park etmedim şimdi. Bu araba sesi az olduğu için hemen şuradan biraz ses açalım. Aa. Akidek. Stream'deki yeni ismi. Dünyada bir global. <laughs> Akidekler. Yavaş. Yavaş. Aa. Akıyor maşallah, akıyor. Allah. Dön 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 dön. Gidiyoruz. Ama bir dakika, bu çok sallanıyor lan. Harbi çok sallanıyor ha. Oğlum. <laughs> Birazcık sıkıntı yaşatabilir bize. Az bir şey. Strength, strength. Oğlum daha dün kaza yaptığımızda adam hala burada ya. Tutarak mı tutacağız? Vallahi ben aldım götürüyorum sen. Oğlum bu adam gitmiş direğe de vurmuş. Hem bana çarptı hem gitmiş direğe vurmuş. Manyak lan bu. Oğlum woman. <laughs> Yalnız beyefendi veya hanımefendi oraya park edemezsiniz. <laughs> Hadi kalk kalk. Kalk gidiyoruz kalk. Araba istediği kadar bağırsın gitmiyor. Oğlum dönsene lan. Duvara sürttük ya lan. Allah, araba karşıdan geliyor. Eyvah. Burası biraz yamuk gibi ya. Yol mu yamuk? Araba mı yamuk? Araba. Ananı satayım. Adamın tampon mamponu çaldık. Eyvah. Ananı. Ah. Oğlum düşeceğiz, aşağı düşeceğiz. <laughs> Lan aşağı düşeceğiz, az kaldı. <laughs> Arkası yere sürttü, dönmüyor araba abi, dönmüyor. Harbi dönmüyor araba harbi. Arabada bir tık anasını sikeyim. Oğlum yol çok mu dar? Ben mi yola sığdıramadım arabayı? Dur ya. Ben yola arabayı sığdıramıyorum. İçeriden süreyim. <laughs> Acemileştik mi lan?
O kadar bir yol değil. Normalde ben bu seride hiç trafik koymuyordum. İlk defa trafik koyayım dedim. O da biraz zorladı gibi ya. Neyse dördüncü araba geldi. Dördüncü araba taşır ya. Tır yani var ya. Üf. Dur lan buradan yol mu varmış? Bu yol nereye gidiyor? Ben bu yolu daha demin fark etmedim desem bu harita yazılarken. Bu yol nasıl bir yolmuş? Ha. Pek de bir yere gitmiyormuş. <laughs> Devam ki. Hmm. Ah. <laughs> Ne gelene vuruyoruz ya. Bu nasıl bir vurma isteğidir? Yavaş sakin gelin. Kim geliyor sakin gelsin. Tamam. Kal böyle. Sen burada kalıyorsun. Arkadan gelenler sana vuracak zaten. Öyle öyle gideceğiz. Şimdi gel bakayım Fuso. Oğlum bu da Aki'nin. Biz bugün hep Aki'nin modlarından yürütmüşüz. Yok bu Hasan'ın mıydı? Hasan'ın da olabilir. Hasan. Hasan yazdığına göre P K'da Hasan'ın da olabilir. O Fuso iki tane var elimizde şimdi. Acaba hangisinin bu? Haydi arabaya çukura düşürdük ya lan. Hadi aslan. Dur şimdi. Abi arabayı çukura düşürdük. Kurtardık mı? Vallahi kurtardık. Ama ne şartlarda. <laughs> Buradan bunu bunun üstüne sırtına bineceğiz. Sonra bu yolda gideceğiz de. Aa burası çok tehlikeli oldu ya. Bu yol yamuk ya. Harbi, oğlum ben de aşağı düştüm. Bak yol, yolu havaya yapmışlar. <laughs> Çok havalı bir yol. <laughs> Aslında bunda bunu sırtına ters bindirmek vardı da işte. Bindiremiyoruz. Bindiremediğimiz için düz bindiriyoruz. Ha bu gider ya. Bayır aşağı gideceği için sıkıntı yok. Bayır yukarı çıksaydı dedim ki aha bu kalır burada diyordum da. Bayır aşağı sıkıntı yok. İnşallah olmaz. Olursa da makaka. <laughs> Ha, hadi be ne uzattım be. İndiremedi bir türlü şunu. İn, ana inmiyorlar harbiden. Eyvah bayırda kaldı. İnşallah çıkarsın lan. Oğlum inşallah çıkar lan harbiden buradan. Dur şimdi. Üstüne bindirsek çok güzel. Abi biraz sıkıntı gibi oldu. Tamam. Bindi de. Ya ucu ucuna var ya. En ufak bir hatada şu an bu gidebilir ya. Abi çok zor olacak bizim için ya. Galiba bu çok zor olacak. Kaldır bakayım önünü. Ah, kalk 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 kalk. <laughs> Yavaş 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 gel. Yavaş gel. Yavaş gel. Dur aferin. Ah böyle kal tamam mı? Böyle kal. İşte bu. Aradığımız cesaret. Aradığımız her şey burada.
Hop gidiyor, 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 gidiyor. Esnemeye bak, esnemeye bak. Biraz daha istese kırılacak demir. Hop oturdu mu? Oturmadı lan, niye oturmadı? Basma kornaya, görüyorsun gideceğiz, bekle. Ha, oturdu. Ama biraz sıkıntı yaşatacak gibi ya bize. Sanki bir tür sıkıntı yaşatacak gibi ya bize. <laughs> Abi araba önü yere değmiyor. Eyvah. Fazla ağır oldu lan bu. Bu arabanın harcıymış bu. Abi bir şey diyeceğim. Benim tekerlekler yere değmiyor ki. Vallahi yere değmiyor. Bak dönmüyor araba. Abi dönmüyor. Arka önü kalktı arabanın. Gidiyor, düz gidiyor. Abi gidiyor. Fren tutmuyor abi, gidiyor abi. Abi gidiyor. Yapma. <laughs> Düşme. <laughs> Ölüyorduk lan. Var mı öleceğiz lan. Şimdi biz burada nasıl gideceğiz? Kardeş bir dakika. Görüyorsun işte gidemiyoruz. Bekle. Bir dakika. Bence benim şu en arkayı biraz daha indirmem lazım aşağı. Heh. Tekerlekler biraz yere bas. Ama senin oradan gitmen lazım. Vallahi git ya. Abi. Seni itebilir miyim? İnşallah iterim. İter gibiyim. Abi arabanın üstüne çıkıyoruz ya. Leon oğlum. Hele git bakayım ben orada mıyım? <laughs> Adam tutsak ya. Niyetten anlası biraz. Eyvah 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 eyvah. Yapma yapma yapma, gözünü yağını ye. Ananı satayım, araba gitti. Eyvah çöktü. Aa! Allah! Git git git, araba çöktü. <laughs> Araba çöktü lan. Araba çöktü. <laughs> Daha buradan kaldık ya. Gidebildiği kadar gideyim de bari gittikten sonra öbür arabada düzeltiriz olmadı. <laughs> Nasıl düzeltiriz bilmiyorum ama gittiği yere kadar. Öbür arabaya gidince lan dönsene lan, dön lan, dön lan. Bu araba niye gitmiyor ya? Arabanın amortisörü koptu. Galiba arabanın amortisörü koptu. Gelsene biraz. Yok abi, arabanın amortisörü koptu. Ay arkadaş, ben bir amortisör tamir yapıp geliyorum chat. Dostlar şimdi ben bayağı uğraştım, tamam arayı çok kestim biliyorum ama bayağı uğraştım ama bu araba bir türlü gitmiyor, tamam yani bu daha fazla gidemiyor. O yüzden şöyle bir şey yapacağım. Bu arabayı değil de diğer arabayı buraya getireceğim. <laughs> O da zaten şurada hemen. Bu arabayı onları ayağına kadar götüreyim, tamam mı? Oradan itibaren bu artık götürsün, yapacak bir şey yok, gitmiyor yani. Ne yapayım ben, Segra ile gideyim onları alayım bari sırtıma da. El alem araba görsün. Gitmiyor abi, uğraştım uğraştım uğraştım. O arkası önü kalkıyor dönmüyor, önü kalkıyor dönmüyor. Dört kere böldüm videoyu.
yirmi dakikalık video için beş saatlik uğraşır mı bir insan? <laughs> Abi bu bölüm çok güzel, eğlenceli oluyor ama kamera arkası biraz sıkıntı aga. O yüzden hızlı bir şekilde getireyim. Kamyonu sırtına bindireyim artık. Yapacak bir şey yok. Onu değil de bunu götürürüm. Neyse yapacak bir şey yok. Alışacağız, alışacağız. Daha tırı götüreceğiz. Tır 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 tır. Abi bu da var ya, ne araba var ya. Üf. Vallahi var ya, deli gibi çekiyor. Allah var. Dur lan geri gir. Durmadan geri alırsak girmiyormuş, onu öğrendik. <laughs> Durunca giriyor ama. Tamam gel bak şöyle. Aa. Kaldır kardeş. Kaldır. Ana araba çalışmayınca kaldırmıyor mu? Bak bunu ben bilmiyordum ha. Hadi lan. <laughs> Araba çalışana kadar canı çıktı anasını satayım. <laughs> Çıkmıyor, çalışmıyor. Bakayım şimdi kaldıracak bu. Bakayım. Ah, kaldırdı. Bunu da indir. Oo. İşte bu kalite. <laughs> Dur. Ha şöyle sabit dursun da. En güzel tırlarımızdan biri bu zaten. Kamyonumuzdan pardon, tır değil. Hop şöyle okey. Tamam. Bak bunu şurada var ya, şu keşke sırası var ya. Vinç. <laughs> Çok güzel olurdu ya vinç olsa. Neyse çalış bakayım. Hadi git dayıcım. Artık git ya. Ne olur git ya. Ne zorluklarla şurada inemedim ya. Şu bayırdan bir türlü inemedim şu arabayla ya. Gitmiyor abi, ne yaparsam yapayım gitmiyor yani. Hala gitmiyor, ayrı bir şey. Artık bu gitmesi ne yapacağım biliyor musun? Kamyonu geri geri getirip bunun altına sokacağım. Ne yapayım, bu gitmiyorsa onu getireceğiz. Bu saatten sonra böyle. <laughs> Gitse birazcık hareket etse belki bir şeyler olacak inşallah. Abi harbiden gitmiyor. Baksana abi, başaramadım. Ne yaparsam yapayım başaramıyorum. <laughs> O zaman bunu oraya değil de onu buraya getireceğiz. Bu gitmiyor. La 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 la. Üsttekine bak. Nasıl yamulttu arabayı. <laughs> Git, gitsene lan. Gitmiyor musun? Tamam gitme. Sakın gideyim deme. Sen dur bakayım, sen nereye gidiyorsun? Sana gitme diyoruz, sen gidiyorsun. Ona git diyoruz, o gitmiyor. Bunu hafiften sağlı. Hangi arabaya bindim acaba ya? Oğlum yanlış arabaya binmişim. Dur. Lan dur lan, yanlış arabaya biniyorsun ha.
Abi gene düştü ya. Lan sabahtan beri şununla uğraşıyorum. Ya ben ediyorum var ya. Kaldır. Şunu bir çözemedim abi. Şu gitmiyor. Öbürü inmiyor. Bu çıkmıyor. Bak yamulttu gene. <laughs> Biri inmiyor, biri çıkmıyor. Bu nasıl bir ortam ya? Dur şimdi. <laughs> Nasıl bindireceğiz lan? Aşçı, bahçıvan, bahçıvan, aşçı. Hepsi sonra aşçı. İn bak şöyle. O havada kaldı gibi ya. Ah, kalk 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 kalk. Ne yapacağımı çok iyi biliyorum ben. O yüzden sıkıntı yok. Kaldır bakayım önünü. Kaldır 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 kaldır. Ha. Öyle bir kaldır. Ha. Dur. Eyvah. Bunu ben biraz kaldırıp şu yana doğru bindirmem lazım. Yoksa bu sıkıntı. Helal durur ya. Durmazsa sıkıntı zaten kardeş. Durmazsa mokok olmuş ko, eyvah ko. Dur be dayıcım. Sen dur bari. Zaten öndekine hayır yok. <laughs> Dur kamyonu geri geri geleceğim. Bunu onu sırtına bineceğim. Onu bunu sırtına bindiririm. Ne yapayım? Öncelikle şunu kaldır. Sonra şunu da biraz kaldır. Şurada. Tamam. Bakayım. Yavaş lan. Ha. Tamam. Gel geriye doğru şimdi yavaşla. Abi araba isabetli ya. Böyle bir şey olamaz. Anasını satayım. Dur. Biraz indir aşağı. <laughs> Lan ne uğraştırdı be bizi. Tamam gel şimdi geriye. Bindi mi bindi. Sıkıntı yok. Durun lan. Dur dayıcım şimdi sen. Sen bir istop et. El freni de çek. Aşçı bahçıvan bahçıvan aşçı. Sonra hepsi aşçı. Dur. Kaldır.
Biniyor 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 biniyor. Biniyor biniyor. Bindi mi bindi. Arabanın sırtına bindi. Anası düşme lan. Lan geliyor lan geliyor geliyor. Sokayım üstümüze düşüyordu az kaldı lan. Mokok oluyorduk lan. Evet dostlar, çok uzun süre uğraşlar sonucunda bütün arabayı üste koymayı başardım ve yola çıkıyorum. beşinci altıncı araba alabilir miyiz bilmiyorum ama altı araba deneyeceğim. İnşallah altıncı arabayı alabiliriz diyecektim. Araba istemedi anasını. <laughs> O kadar da ağır değil ya. Sen koskoca tırsın ya. Tır çakması bir şeyse oğlum sen nasıl bunda böyle? Sonrası da araba var ya, harbiden aynadan baka baka gitmemiz lazım. Bir tık sıkıntı ve yollar çok dar. Aşırı dar yollara çok geniş arabalarla gideceğiz ve yan yatabiliriz, çamura batabiliriz derken araba yan yattı. Güzel. Aa! beş araba yetermiş dostlar. Gitmiyor. Başaramadık. <laughs> Bir türlü başaramadık. Olmuyor. <laughs> Olduğu kadar olmadığı kadar diyeceğiz. Araba burada kaldı. beş araç yeter dedi bana. altıncıya gerek yok idi dedi. Okey dedim ben de. Okey ben okey okey. Bir tane de şey yapacaktım. Tır koyacaktım da neyse kamyonda bırakalım. altı çekici olmadı. beş çekici de bitirelim video. Evet dostlar, bu tarz değişik değişik içerikleri görmek istiyorsanız ve bu kanalı sevdiyseniz öncelikle abone oluyorsunuz. Yan tarafından bana destek olmak için bir bildirim açıp bir de like atıyorsunuz. Bir de enfes yorumlarınıza ihtiyacım var. Enfes bir yorum yapıyorsunuz. Ben de sizin için bu tarz etkinlikte devamını çekiyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Allah'a emanet kardeş, hadi bakayım.